Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber efsane yapacağız. Bugün arkadaşlar videomuzu özelleştireceğiz. Bakalım hazırsınız, başlayalım. İlk önce arkadaşlar vi-, videomuzu, e, özelleştirmek için bir gelelim. Bir arkadaşlar Paint'e girelim. Yani işte bir video yapalım mesela. Oluştura tıklayalım. Video yükleye bastık. Dosya seç diyor. Tabi siz buradan seçiyorsunuz dosyanızı neredeyse arkadaşlar. Buradan dosya seç, o bu yükleniyor. Ayarlıyorsunuz. Ee, arkadaşlar şimdi ben size şey göstereceğim. Bunu nasıl yapıyoruz? Yani bir tane videomuzu özelleştir. Mesela videomuzun nasıl alt köşeye abone ol kısmını nasıl koyulur size onu göstereceğim. Ayrıntılar, ana bir şey, yorumlar, YouTube'da da izleyin, seçenekler. Şimdi arkadaşlar ayrıntılara basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bakın açıklama kısmı, yani, e, videomuza gelin sekiz on izlememe bayağı bir iyi. Neyse arkadaşlar, e, bakın şu şu açıklama arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arkadaşlar, e, açıklamamız. Başlıkta şu, nasıl kanalımızı özelleştiririz bu arkadaşlar. E, bu da şey, bu okun mesela, evet çocuklar özel. Eğer arkadaşlar çocuklar özel yaparsanız kartlarınızı koyamazsınız. Neyse kapatalım. Şimdi arkadaşlar daha fazla göstere basıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir yılındayız. Ücretli tanıtım. Eğer arkadaşlar buraya basarsanız, e, sponsorluk istiyorsunuz. Eğer mesela, e, böyle bazı şeylerin, e, mesela böyle kendine ait bir şirketin yani bir şey yapmış. Şimdi göstermeyeceğim, telif yeriz. Oraya basıyorsunuz ve şuraları okuyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Eğer arkadaşlar etikette demek ki mesela YouTube'e yazmıştık. Mesela şöyle büyük harflerle YouTube ya YouTube'e yazdık. Benim videom çıkacak yani eğer YouTube'e girersek. Hemen kapatalım. E, videomuzun nasıl alt köşe? Mesela bu da başlık. Buraya arkadaşlar çok fazla koyun ki videonuz daha çok izlensin. Yani ne kadar yazılırsa o kadar iyi izlenir. E, video dili. Mesela arkadaşlar e, video diliniz ne olsun? Mesela ben Türk'üm ve Türkçe koydum. En altlarda bu arada Türkçe. Alt yazı sertifikası, başlık ve açıklama dili. Alt yüzlükle onu boş verin arkadaşlar. Kayıt tarihi. Bunu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yorumlar ve puanlar. Böyle siz yapın arkadaşlar. Ben size bunları gösterdim.
Ee, planlandı görünürlük. Mesela arkadaşlar buraya basarsanız arkadaşlar canlı yayın gibi ileri alamazlar. Sadece böyle izlerler canlı yayın gibi. Mesela tarih seçeceksiniz. Ben mesela ee, bugün yirmi altısı değil mi? E, tabii ki de bu başka bir şey de. Neyse. Neyse arkadaşlar buradan seçiyorsunuz. E, yirmi yedisi, yirmi sekizi, bir Mart, iki Mart, üç Mart, dört Mart diye gidiyor. Mesela seçiyorsunuz. Mesela yirmi altı Şubat görünmez. Görünmez arkadaşlar. Bu arada bu videoyu attığım çekiyorum. Neyse geçelim ee, konumuza. Mesela arkadaşlar yirmi yedi Şubat yaptınız. Eğer arkadaşlar bunların öncesini seçemezsiniz. Mesela arkadaşlar bugün yirmi altı Şubat diyelim. Zaten öyle ama ben sonra yayınlıyorum. Ne? Kafa karışıyor. Bakın yirmi altı Şubat'a basarsanız arkadaşlar yirmi, e, yirmi altı Şubat istediğiniz saati ayarlıyorsunuz. O zaman yayınlanıyor. Mesela e, şu an saat yirmi iki otuz sekiz. E, yirmi iki otuz sekiz nerede? yirmi iki otuz sekiz yok arkadaşlar zaten. yirmi iki kırk beş. Yani arkadaşlar kırk beş dediği yani tam e, onda on mu? Aynen on kırk beşte e, yayınlanacak videon diyor. E, canlı yayınsız. Eğer arkadaşlar buraya basarsanız canlı yayın olur. Neyse neyse geçelim. Bitti diyelim. Şuradan çıkalım ha. Mesela arkadaşlar bu da demek bitiş ekranına gelelim. Sağ tarafa yani. Burada arkadaşlar videonuz. E, bitiş ekranına basın. Yani böyle bitiyor ya videonuz. O işte o arkadaşlar. Mesela böyle seçtiğinizde böyle çıkacak. Mesela ne diyor? İzleyici için en iyisi. Belirli bir video seçin. on iki izleme uğraşmış. Arkadaşlar bayağı bir gidiyoruz. Teşekkürler arkadaşlar bu arada. Bunu seçelim. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle iki tane videomuzu koyduk. Yani iki tane videomuz değil de bir tane arkadaşlar ee, bir tane oynatma listesini, bir tanesi de videomuzu koyduk. Ee, buraya da arkadaşlar ee, video video nasıl kanalımızı özelleştiririz? Abone olun YouTube'un kralı. Mesela bakın şöyle başlatalım. Böyle ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela böyle fazla büyük yapmayın arkadaşlar, yoksa göremezler. Ve buna şikayetçi olup dislike atabilirler. <laughs> Yani bakın gördüğünüz gibi yaptım. Başlatalım videomuzu. Bakın buralarda gelmiyor.
Şimdi arkadaşlar şunları şöyle koyalım. Bakın arkadaşlar sizin için çabalıyorum. Bu arada arkadaşlar ben O B S kullanıyorum. Ee, Bandicam falan kullanmıyorum. Ya da Camtasia atılmıyor. Böyle bir şey var. Eskiden kullanıyordum, şimdi atılmıyor. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini yaptık. Ee, kaydet mesela değişiklikleri sile basarsınız arkadaşlar, bu kaydedilmez. Yani yaptığınız emek boşa gider. Yani bunların hiçbiri kaydedilmez. Fazla arkadaşlar birleştirmeyin. Gördüğünüz gibi oldu. Kaydete basarsanız arkadaşlar bakın kaydetti. Mesela en sonunda böyle olacak. Tabii küçük resime de geleceğiz arkadaşlar şimdi biraz da. Kartlarda ne arkadaşlar derseniz, kartlarda mesela ee, hani şu sağ i'den çıkıyor ya. Mesela şuradan i'den falan çıkıyor ya. Ha, o arkadaşlar. Niye çıkmıyor? Çıkması lazım. Neyse. Burası arkadaşlar mesela bir tane video seçiyorsunuz buradan. Zaten kendi videomuz var. Oraya tıklıyorsunuz iki, iki kere. Ondan sonra arkadaşlar özel mesaj. Öyle özel mesaj. Yani neyse işte mesaj. Ha. O arkadaşlar mesela karta girdiğinizde bakın bu bunun adı yazacak. Eğer bir şey yazmazsınız kanalı, yani yazdığınız şey çıkar. Buraya mesela ee, ne diyelim? Ee, birinci videom. Tabi arkadaşlar bunu çok geriye alın. Devam edelim. Bu niye çıkıyor? Bakın. Bakın arkadaşlar böyle çıkıyor. Ee, mesela şöyle basıyorsun. Yani görünmüyor. Mesela şu mavi şey şöyle pek fazla arkadaşlar ileri, yani başa almayın, direkt o videoyu giderler. Ben arkadaşlar e, üç dakikaya hatta şuraya koyayım. Şöyle yeter bana. Şuraya da arkadaşlar gidip izleyebilirsiniz. Gidip izleyebilirsiniz. Mesela devam ettirelim.
Ee, bakın buraya, gördüğünüz gibi gidip izleyebilirsiniz. Bu da özel, özel mes- mesaj. Dilim dönmüyor, böyle bir şey mi var? Neyse arkadaşlar kapatalım. Böyle güzel oldu arkadaşlar bence. Kaydede basalım. Heh. Şu an arkadaşlar kaydedildi her şeyimiz. Şimdi arkadaşlar küçük resim eklemeyi. Mesela benim videom, gelelim. Benim videomu bunu nasıl yaptım size hemen göstereceğim. Yani videomuzda bunu nasıl yaptım size hemen onu göstereceğim. Mesela arkadaşlar küçük resim yüklüyor var, değil mi? Ama ilk önce bir Paint'ten yük, yükleyeyim. İşte Paint'ten yapın. Mesela videomuzun adı ne? Videomuzun adı video videomuzun nasıl alt sol köşeye abone ol yazısı yazılır. Şimdi buraya da hemen şunu büyütelim. Burada arkadaşlar Paint her program, her bilgisayarda vardır. Yani indirmeyi indirmeyi yani indirilmeyin. Çünkü var bilgisayarınız. Bakayım. Hı. Hı, çok güzel oldu. Şöyle heh. Buraya arkadaşlar büyük harf açalım. Videomuzun nasıl alt sol köşeye videomuzun, eğer arkadaşlar bu çok çok büyük geliyorsa biraz kısın, yani küçültün. Mesela kırk sekiz yapın. Videomuzun nasıl pardon nasıl alt sol köşeye abone ol yazısı. Videomuzun nasıl alt alt kendimi öğretmen gibi hissettim. Kendime ders öğretiyorum arkadaşlar. Sol köşeye arkadaşlar bu arada eğitim videoları çekiyoruz. Sonradan arkadaşlar bu değişebilir. Oyun videolarına gelebilir. Neyse. Ee, sol köşeye abone ol yazılır. Köşeye abone ol yazılır. Yazılır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Tabi bunları büyütelim mi? Eğer arkadaşlar büyüyorsa yetmiş iki yapın. Abo. Şunu büyütelim arkadaşlar. Paint eğitimi gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya tam tamına beş dakika gelsin arkadaşlar. Bu arkadaşlar videomuz on iki izlenmiş. Teşekkürler arkadaşlar, size çok buradan çok teşekkür ediyorum. on üç olmuş. Kendim izliyorum. Arkadaşlar niye like atmadınız? Bir like'la yaşıyor ya. Bir videom bir like'la yaşıyor. Böyle bir şey mi var? Abi, neyse. Kaç dakika olmuş videomuz? on bir dakika olmuş. Neyse. Videomuzun nasıl alt sol köşeye abone olun yazılır. Şimdi arkadaşlar girişe gelelim. Girişe gelelim. Saçma. Mesela arkadaşlar pembe. Yani buradan renginizi seçin. Bu çok kaba durdu. Yani böyle açık renkler olsun arkadaşlar. Yoksa çok iyi olmaz. Yeşil, yeşil olsun. Şu biraz açalım. Şuraya basalım. Özel renkleri ekle. Tamam diyoruz.
Eklenmiyor. Eklensene lan. Eklen lan. Oğlum benim hayatım bunun içinde. Bunun içinde bak. Bak. Hı. Şöyle bastık. Bak şöyle olmuyor. Neyse. Şöyle ee, böyle arkadaşlar pek fazla kapalı olmasın. Heh, bu. Bakın bu bu iyi oldu. Neyse arkadaşlar şöyle koyalım. İçlerini dolduralım. Bakın arkadaşlar şöyle geri alamıyoruz. Ya zaten arkadaşlar bütün videolarım Paint'in içine geçmiş. Böyle bir şey mi var ya? Paint'in içi de. Eğer arkadaşlar Paint'in ee, şeyi istiyorsanız, eğitim setinin gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like gelsin ve abonemiz iyi olsun. Abone olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Kaydede basın. Zaten bunu söylemiştim önceki videolarda. Gidip izleyebilirsiniz. Mesela adı adı ee, ikinci video. Ee, ikinci video. Saçma sapan isimler koydum bu arada. Abi. Heh. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi küçük resim ek, ek yükleye basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi geldi. Buradan hemen ikinci video. Buna basın. Bakın arkadaşlar oldu gördüğünüz gibi. Burada niye olmadı derseniz arkadaşlar, eğer kaydede basarsanız bu olur. Zaten arkadaşlar bu yirmi yedi e, Şubat'ta yüklenecek. Bu bugün yirmi sekiz Şubat. Ama <laughs> yani kafam karışıyor benim de, çok karışıyor. Neyse. Böyle dinleyebiliyorsunuz. Kaydede basarsanız arkadaşlar hepsi kaydedilir. Eğer değişiklikleri geri al basarsanız arkadaşlar hiçbir şeyiniz olmaz. Yani. Ve arkadaşlar video nasıl yüklenir sizlere onu göstereyim. Yani bir sürü şey gösterdik. Şimdi gelip video yükleye basıyorsunuz. Dosya seçip basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ee, buradan indirilenler değil, videolara giriyorsunuz. Mesela ben önceden bir Minecraft şeyi çek çekmiştim ama çok kastığı için çekmedim. Şunu seçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Buradan hemen yükleniyor. Hemen arkadaşlar buraya görünür, görünürlüğe basmam lazım. Hayır, özel değil. Hadi. Hadi. Gizli. Ha. Gizliye bastım arkadaşlar. Gizli olarak paylaş.
Şimdi e, ayrıntılara ilk önce size bu gelecek. Açıklamaya arkadaşlar yazın. Mesela videomuzun adı Zula oynadık. Ya da G T A beş oynadık. Tabi G T A beş değil de G T A beş oynadık ekiple. Ekiple. Çok güzel. Güzeldi. Açıklamaya da e, şu kanalımızın, yani şu şeyimizin şöyle içerileri C T R L C yapıp atalım. C T R L V, heh. Bunu niye atamıyorum? C T R L V, heh. Kardeşimin kanalı yazdım. Kaç izlemiş? Oha iyi. Şimdi gelelim. Tabii benim mobil oyun kanalım vardı. Abicim, abicim telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz. Şu an ağır bir telif yiyecektik. Şimdi şuradan hemen C T R L C yapıp zaten kardeşimin kanalı ya almıştım. Tabii o video atmadı. Tamamdır. Küçük resmi zaten size göstermiştim. Buradan da yükleyebilirsiniz. Ee, neredeydi o? Bu bilgisayar. Masaüstü. Heh, programlarım. Bakın. Gördüğünüz gibi oldu. Oynatma listesine basıp, yani oynatma listesi ee, böyle. Yani oynatma listesi bir sürü videonuzun içindeki olan şeyler. Yani siz oluşturabilirsiniz. Onu oluşturmam için bayağı bir like gelsin. Şimdi yaş kısıtlaması. Ee, bu arkadaşlar yaş kısıtlaması. Abi bu ne ya? Ücretli tanıtım etki, etki, eh, neyse etiketleri. Bakın. Etiketleri de dediğim gibi arkadaşlar virgüle bastığınızda kaydedilir. Silek bu ne? Abone olun. Şimdi virgüle basıp G T A beş oynadık. G T A beş oynadık virgül. Virgüle bastığınız arkadaşlar kaydedilir. Tabii ben hiçbirini kaydetmeyeceğim. Bu videoyu kaydetmeyeceğim. Kayıt tarihi, yani ee, ne zaman istiyorsunuz o zaman kaydedebilirsiniz. Mesela ben Kayıt tarihi. Heh. Bunlar ne hiç anlamadım. Kayıt tarihi bu ne böyle lan? Videonun konumu işte bu da, bunu bilmiyorum. Yani bugünkü tarihi yazmış. Fazla olamıyor. Videonun konumu. Mesela İstanbul. Yoksa İstanbul'da oturmuyorum ben. İstanbul gördüğünüz gibi havalimanı. It, bir şey bir şey bir şey. Tabi biz burada oturmuyoruz. <laughs> Havalimanının içinde niye oturayım ben? Abonelikler özet akışında yayınlar ve aboneleri bildir. Ne? Yerleştirmeye izin ver. Bunu anlamadım pek fazla ama. Neyse. Bu da arkadaşlar bu videoyu beğenen ve beğenmeyen izleyici. Mesela hemen gelelim. YouTube'umuza da girmiyoruz. Böyle bir şey var, YouTube'umuzda da giremiyoruz. Neyse kapatalım şunu. Yani arkadaşlar e, hani like atıyorlar ya. Onları göstermiyor. Mesela ben göstermek istemiyorum. Çok kötü bir videom varsa e, dislike'ı hiç kimsenin görmesini istemiyorsanız buna basın. Bitiş ekranı falan kart ekleye basarsanız hani az önce göstermiştim o. Şimdi kaç video olmuş? O yirmi dakikalık bir video ya. Neyse. Arkadaşlar bu da görünürlük, liste dışı, onuydu bunu düşündü. Tamam. Planlayın dersiniz arkadaşlar. <clears throat> İstediğiniz bir gün. Mesela ben Şubat iki bin yirmi üç mü? Oha, ne ara girdin? Onun <laughs> yirmi sekizinde saat ee, gece bunlar bu arada arkadaşlar bu arada. Mesela ben normal videomuzda yayınlayacağım. Tabii yayınlamayacağım. İlk gösterim o, yani ileri alamıyorlar arkadaşlar. Canlı yayın gibi. Yani mesela arkadaşlar Enes Batur hani yeni şarkılar atıyor ya. Hani tam tam yayın gibi. Ha, onun gibi düşünün. Eğer planlaya basarsanız arkadaşlar videonuz gönderir. Ben göndermek istemiyorum. Şimdi hemen gelelim. Videomuz hangisi videomuz? Gördüğünüz gibi bunu sileceğim. Nasıl siliyorduk? Ha. Buna basıp diğer işlemler tamamen sil. Buraya basıp tamamen siliyoruz. İnşallah ana videomu silmemişimdir. Yine arkadaşlar yeni videom geliyor. Tabii bu gönderildi. <laughs> Ama kafam çok fena şekilde karışıyor. Şu an arkadaşlar herkes görüyor bunu. Çok güzel ya. Bunu da görecekler.
Mesela arkadaşlar otomatik video atabiliyorsunuz. Mesela bilgisayar açık değil mesela video atabiliyorsunuz. Yani, <laughs> yani. Neyse arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olun. Ve like atın, sizleri seviyorum. Abone olun lütfen arkadaşlar. Ve kanalıma abone değilseniz abone olun. Abi iki kere niye söylüyoruz? Neyse. Bay bay canlarım. Like at. Bye.